Merhaba millet. Bugün ilk videomuz FISHAO videolarımızdan ilk videomuz bugün. Hastayım. Sesim kötü gelebilir. Evet, isterseniz videomuza başlayalım. Fishao'yu tanıtmak için bir video çekeceğim. Oynamayanlar oynasın. Çok güzel bir balık tutma oyunu. Koşu ayakkabıları, çeşitli görünümler falan alabiliyorsunuz. Buradan sesler açıp kapatılabilir. Ben şu anda kapattım. Tam ekran oynanabiliyor. Burada ayarlarımız var. İsterseniz çantanızı profilde gösterebiliyorsunuz. İsterseniz göstermezsiniz. Siz bilirsiniz. Karakter düzenleyici diyorsunuz. Buradan karakterinizi istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. İster kız ister erkek. Saçlarınızı yapabilirsiniz. İsterseniz saç yerine şapka takabilirsiniz. Buradan kıyafetinizi yaparsınız. Böyle renk değiştirebilirsiniz kıyafetiniz için. Buradan da altınızı yaparsınız. Buradan ayakkabılarınızı yapabilirsiniz. yirmi beş seviye, yirmi beşinci seviye olduğunuzda buradaki simgelerden herhangi birini koyabilirsiniz tişörtünüze ama yirmi beşinci seviye gerekiyor hepsi için. Farklı renklerde mevcut. Buradaki kıyafetler de var. Kızlarda sadece yağmurluk var. O da seviye gerektirmiyor ama erkeklerde yağmurluk, ı, bu kıyafet, izci kıyafeti mi öyle bir şey, tulum ve takım elbise mevcut. Buradan ten renginizi ayarlayabiliyorsunuz. Cinsiyetinizi seçebiliyorsunuz. Karakterimi değiştirdi, değiştir dediğiniz zaman karakteriniz değişiyor. Kendinize tıklayarak profilimizi göster diyorsunuz ve profiliniz burada gösteriliyor. Balık diyorsunuz. Tuttuğunuz balıklar burada gösteriliyor.
Ödüller diyorsunuz. Burada aldığınız ödüller gösteriliyor. Davet edilen bu size özel bir şey. Diğer kullanıcılar profilinize girdiğinde bunu göz göremezler. Kapatalım. Ama eğer başka birinin profilini görmek isterseniz, örneğin bu kişinin profilini görmek istiyorum. O zaman onun üstüne tıklarım ve profil göster derim. Gördüğünüz gibi kullanıcı bilgisi, arkadaş olarak ekli, seviyesi, çevrim içi, çevrim dışı durumu hepsi burada gösteriliyor. Balık, ödüller, eşya çantası. Gördüğünüz gibi her şey mevcut. Eğer kullanıcıda uygunsuz bir davranış gördüyseniz onu şikayet edebiliyorsunuz buradan. Burayı okumayı unutmayın sakın. Sadece gerekli olduğunda şikayette bulunun, yoksa uyarı alırsınız veya bu şikayet etme özellikle yasaklanır. Kötüye kullanma, spam, kurallara aykırı davranış veya başka bir şey. Buraya açıklamanızı yazarsınız ve şikayet yolla dediğinizde şikayetiniz yollanır. Bu yön tuşlarıyla kullanabilirsiniz ya da V A S D ile ya da mouse'la kullanabilirsiniz. Böyle balık tutabiliyorsunuz. Zaten balık tutma oyunu. Öyle. Oltanızı belirliyorsunuz. Burada eşya çantası diyoruz. Oltamızı belirliyoruz. Yemimizi belirliyoruz. Bal balıklı, tuttuğumuz balıklar, yani tuttuğumuz, takas etmediğimiz ve satmadığımız balıklar burada gösteriliyor. Dekorasyonlar, diğer. Oyunda balık kutuları var. Belirli bölgeleri bir süre içerisinde veriliyor. İksirler var. Şans iksiri var bende. Beyaz balıkları radarı, deniz kabukları ve balık tutma ruhsatı. Görünüm, görünümüm yok maalesef. Evet. Balık tutalım. Balık geldiğinde yön tuşlarıyla kontrol ediyoruz.
Balık geldi. Yön tuşlarıyla kontrol ediyorum gördüğünüz gibi. Mouse'la alakası yok bunun. Mouse'la yapmaya çalışanlar var. Öyle olmuyor. Kapatalım. Evet. Balık tuttuk. İstersek fish marketten, yani balık marketten satabiliyoruz. Ama bugün pazar günü ve pazar günleri balık marketimiz kapalı. Bu yüzden balıkları satamayız. Ancak yarın satabiliriz. Evet, misinamız var. Misina ne kadar yüksek seviyede olursa o kadar yüksek santimli balıkları yakalayabiliriz. Açılıyor şimdi misinamız. Misinamız bizim üçüncü seviye. Üstte de görünüyor zaten. Onun dışında bazı, bazı kişiler bilgisayar ayarlarından hile yaparak balık markete girebiliyor. Ben de bunu, bunu biliyorum ama bence siz hile yapmayın. Sonra yakalanıyorsunuz. Ceza alıyorsunuz. Sohbet ön yasağı veya tam yasaklama alabilirsiniz. Özellikle tam yasaklama çok kötü ama sohbet ön yasağı yine de fena değil. Yani oyuna girmezsiniz. Bitince geri girebilirsiniz. Burada dünya haritamız belirtilmiş. Buraya girebilirsiniz. Açık olan bölgelere gidebilirsiniz sadece. Rio Tropical, Gölşehir, Serindağ, Pinheira sahili. Ama gizemli çöl ve kilitli olan bölgelere gidemiyoruz. Yani karanlık gösterilen bölgelere gidemiyoruz ama açık olan bölgelere gidebiliriz. Evet, şimdi dünya haritamıza girdik. Dükkan. Buradan istediğimiz şeyleri alabiliriz. Açılsın, göstereceğim. Örneğin bambu olta bana yetmiyor. Sade olta, büyük olta, güç oltası veya beğendiğim bir oltayı alabilirim. Tabii bunun için yeterli balık lirası veya yeterli balık papellerinizin olması gerek. Oltalar buradan, yemler buradan alınıyor. Eğer yeteri kadar yoksa balık papel veya balık lirası satın alabilirsiniz. Bu çok masraflı ama olsun. Ekstra şeylerimiz de burada. Yeşil ra-, balık radarlarımız, şans iksirleri, sihirli saat, tecrübe arttırıcı, şamandıra, özel şamandıralar ve görünümler.
Gördüğünüz gibi hepsi burada var. Hepsini burada görüyorsunuz. Ben bir şey almak istedim. Buradan buraya tıklayarak alabiliyorum. Tabii yeterli balık papellerimin veya yeterli balık liramın olması gerekiyor. Bir balık lirası veya yüz balık papellerini alınabilir. Benimse iki yüz elli üç balık papellerim ve on dört balık liram var. Yani istersen bundan on dört tane alabilirim. Ama eğer balık lira, balık papelleriyle almak istersem toplamda on altı tane alabilirim. Yani bu şekilde hesaplayabilirsiniz kaç tane falan alacağınızı. Güzel bir oyun bence. Bazı insanlara sıkıcı gelebilir ama bence güzel, vazgeçilemez bir oyun. Ben ne kadar denediysem denedim, vazgeçemedim bu oyundan. Evet. Balık lirası bahsettiğimiz gibi, yine bahsettiğimiz gibi balık papelleri, enerjimiz balık tutmada yarıyor. En, eğer enerjimiz bittiyse ücretsiz dolmasını beklemeliyiz. Toplam süresi iki dakika, bir, iki dakikada bir enerji doluyor. Bu seviyemiz, bu da seviye puanımız, yani seviye yüzdemiz. Seviye yüzdesi tecrübe ile kazanılır. Tecrübe ise balık tutmakla kazanılır. Dünya haritası bahsettik. Dükkan bahsettik. Eşya çantasından bahsetmiştim. Eşya çantamız buydu. Bahsetmiştim. Balık rehberi. Bundan bahsetmemiştim işte. Balık rehberi açılıyor. Arkadaşlar, söylemek istediğim bir şey var. Aslında bugün pazar günü olmasaydı balık markete de girecektim. Nasıl balık satacağınızı falan hep gösterecektim size. Ama şans eseri bugün pazar. Gösteremedim. İşte balık rehberi, tuttuğunuz balıkları ve tutamadığınız balıkları ise nasıl yakalayacağı, yakalayabileceğinizi gösteriyor. Örneğin agresif palyaço balığı yakala, yakalama yeri burada belirtiliyor. Palmiye Adası'nda. Yemler, aygıtlar ve oltalar burada belirtiliyor. Turnuvalar. Turnuvalar açılsın, bekleyin. Bu arada telefonla çekiyorum, kusura bakmayın.
Şimdi hemen açılır. Aslında uzun sürecek ama bir dakika. Bundan sonra videoyu donduracağım açacağım zaman. Böylelikle size bir saniye gibi gelecek. Kayıt ol diyoruz beş balık lirasına kaydoluyoruz. Kayıt başlangıcı başladığında kaydolabiliriz. Yoksa kaydolamayız. Ve turnuva başlangıcında dik beklememiz gerekli. Evet. İletişim bahsetmiştim ama pek bahsetmedim bundan. İletişim özel mesajlarınızı gösteriyor. Hepsini, buradan hepsini seç diyerek hepsini silebilirsiniz. Giden kutusu aynı şekilde. Burada da gönderdiğiniz mesajlar var. Günlükler diyorsunuz. Takas kaydı, sohbet kaydı, balık lirası kaydı. Yani harcama ve alımlarınız gösteriyor bu. Balık papel günlüğü. Bu da aynı şekilde balık lirası günlüğü gibi. Sıralama. Bu da mevcut dünya. Mevcut dünya, bütün dünya ve arkadaşlar arasındaki sıralamanızı gösteriyor. Ben her zaman gibi en son sıradayım. Ve bu butonsa çıkma, çıkış butonu. Bu buton sayesinde çıkabilirsiniz. Evet. Şimdi bu kadar. Ben zaten haftada en az bir video göndereceğim. Ee, her cumartesi, her hafta sonu video göndermeye çalışacağım sizlere. Şimdilik bu kadar. Haftaya eğer cumartesiye denk getirebilirsem ya da cumaya Fish Market'i de göstereceğim size. Hoşça kalın.